Canlarım merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Şubat ayının 13'ü için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir bakalım bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar genel bir bakım olduğu için hepinize uymasa da niyet alıp dinlerseniz sorularınıza cevap bulursunuz. Evet, yüreğinizde bir sıkıntı var. Tam fincanın dibinde gözüküyor arkadaşlar. Ayrılık konuları çok gündemde. Sevdiğiniz insanla belirsizlik yaşayanlarınız çok. Hani böyle bir ikilem yaşıyorsunuz şu anda. Yani bu insanı sevdiğiniz halde kararsız konularınız var. Yani anlayamıyorsunuz ne istediğini, çözemiyorum diyorsunuz ve mutlu görünmüyorsunuz arkadaşlar. İçinize atıyorsunuz çok şeyi. Bakın aklınızdaki kişi biraz şu sıralar sizi yoruyor. Eğer ki iletişim kesildiyse, aranızda bir küslük varsa düşüncesi çok yoğunlaşmış. Fakat siz yorgun düşmüşsünüz. Yani bu insanın ne yapacağını kestiremiyorsunuz. İnişli çıkışlı durumları çok yaşatmış demek ki. Sizin kafanız karışmış arkadaşlar. Bu insanın ne yapması gerektiğini çok iyi anlayıp harekete geçmesi gerekiyor. Yani siz artık son sabrınızdasınız. Adım atar mı? Atar arkadaşlar. Çok düşünüyor ama adım atmasından daha çok sizi mutlu eder mi? Tekrar aynı şeyleri yaşatır mı? Sizin o güveninizi tekrardan kendine getirmesi lazım. Yani yoksa sizin artık bir arkanızı dönüşlüğünüzü görüyorum. Beklediğiniz bu kişi bir şeyleri yapması gerekiyor artık sanki ve net olması gerekiyor gibi. Mesafeli yola gitme ihtiyacınız var ya da şu an bir yolculuk içerisinde olabilirsiniz. Bir hazırlık içerisinde, an meselesi bazılarınızın bir yere gitme ihtimali görünüyor. İşten dolayı olabilir ya da bir anda bu yolunuz gelişebilir. Kiminiz böyle iş konularıyla alakalı çok sık bir yerlere git gel yapıyor gibisiniz. Yurt dışı bağlantılarınız var ya da arkadaşlar işten dolayı çok sıkça yolculuk yapılıyor gibi. Evet, sevdiğiniz insanla bir araya geleceksiniz. Karşılıklı yüzleşmeler olacağı bir dönemdesiniz. Günlük bakım bu ama her an her şey olabilir. Önümüzdeki ilerleyen günlerde hani birkaç günü de gösteriyor bakım arkadaşlar. Yani bu insan sizle konuşmak mı istiyor? İletişim kurdu mu? Yani kurmadıysa her an her şey olabilir gözüküyor.
Çünkü yüzleşmek istiyor ya da sizinle dargın, küs olmak istemiyor. Ona bu iyi gelmiyormuş yani. Evet canlarım, kalabalık ortamınız var. Bugün gün içerisinde kalabalık ortamlara girebilirsiniz. Bu alışveriş merkezi ya da işte sevdiğiniz bir insanla bir yere gidip vakit geçirmek, kalabalık ortamlarda bundan dolayı da olabilirsiniz. Yemek yeme, kafe gibi, alışveriş merkezi, AVM bu gibi yerlerde olanlarınızı görüyorum. Şu sıralar hesapsız harcama yapmak isteyebilirsiniz. Düşünmeden ama düşündüğünüzde vazgeçiyorsunuz. Bir anda gelişen durumlarınız olabilir. Bir anda harcamalar yapabilirsiniz. Zora düşmeyin arkadaşlar. Hani hesapsızca çok harcama yapmamaya gayret edin. Burada bir borç içinde olanlarınız var. Taksit mi artık bu devamlı ödenilen bir durum gibi. Ya da kredi borcunuz olabilir. Ya da kart borçlarınız olabilir. Bir şeylere taksit ödüyorsunuz. Parça parça ödüyorsunuz arkadaşlar. Ama bundan dolayı da zorda kalmışsınız. Başka giderler de hesaba girmiş. Bundan dolayı da sıkıntıda olanlarınız var. Ben sizin bugünlerde elinize geçecek bir para görüyorum hesapsızca. Yani bu planlı bir şekilde değil, sürpriz bir gelişme. Beklemiyorsunuz siz bunun elinize geçeceğinizi. Sürpriz bir gelişme yaşayacaksınız para konusunda. Sevineceksiniz canlarım. Yani hesapta olmayan bir para diyor. Hadi hayırlısı bakalım. Ya da bir şeyin artışı, olan bir paranızın yükselişi. İyi olacakmış bu size arkadaşlar. Artık neyse rahatlatacakmış bu sizi. Bir yerin satılmasıyla alakalı çok isteğiniz var. Belki de alım satım işiyle uğraşıyorsunuz. Emlakçı da olabilirsiniz. Ya da işiniz başka bir şey de olabilir. Başka bir şey satmayla alakalı da olabilir. Ama arkadaşlar burada işlerinizin yoğunlaşacağını, hızlanacağını, hareketlenme olduğunu görüyorum. Eğer durgunsa işiniz kapalı gibi ise açılacak. Gerçekten güzel bir süreçtesiniz. Kendi işi olanların daha da böyle bir yoğunluğu olacak gibi. Şu sıralar bir yetiştirmesi gereken bir durumlarınız var. Hani bir malınız olabilir, bir yoğunluk, ekstra çalışmalar, mesailer olabilir arkadaşlar. Tempolu bir dönemdesiniz yani bir şey yetiştirmek adına malınızı. Burada meditasyon mu, olumlama mı yapıyorsunuz? Nedir arkadaşlar? Sayıyla uğraşıyorsunuz ama bir sayı da gözüküyor burada. Belirli güne kadar mı yapacaksınız? Nedir? Burada bu durumlarla alakalı olumlu etkiler alacaksınız. Bilinçaltı çalışması yapın arkadaşlar. Bilinçaltı temizleme enerjisel olarak bu size iyi gelebilir. Hani çok düşünenler için bunu öneririm. Hani çok geçmişi unutamıyorsanız, hep aynı şeylere odaklıysanız, takıntılıysanız bunları yapabilirsiniz. Size iyi gelir.
Tavsiye ederim. Ayrıyeten üzerimde büyük bir ağırlık var. Enerjim hiç iyi değil. Benim üzerimde bir şey mi yapılmış diyorsanız da evet, yapılanlar var. Hepinizde değil ama arkadaşlar bazılarınızın enerjisi çok düşük, aşırı düşük. Hani burada bir kötü enerjiye maruz kalmış olanlarınızı görüyorum ama bu hepinize uymuyor bakın. Bunu çok hissedenleri ben burada hissediyorum. Yani bunu yaşayanları, ne yaparsam yapayım işim gücüm rast gitmiyor ya da tam her şey tamamlanırken bir sıkıntı, bir sorun yaşıyorum diyenlerde, hani böyle olmuyor, ne yaparsam yapayım işim rast gitmiyor diyenlerde ben bir şey hissediyorum arkadaşlar. Var yani bazılarınızda bu etki var. Beraberliğinizde de bazılarına etki yapılmış gibi ama bu konularda da sıkıntısı olanlar zaten biliyorlar bunu, hissediyorlar, gözüküyor. Evet canlarım, ayrı olanlar barışacak dedik. Kesinlikle barışmak istiyorsanız barışacaksınız ama burada inişli çıkışlı durumları çok yaşadığınız için siz bu insana güvenmeyeceksiniz. Bu insandan adım almış olanlar var ya da adım alabilirsiniz bakın her an. Ama güvenmiyorsunuz arkadaşlar. Karışık kafanız. Bu insan adım attığında ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Çok kafanızda döndürüyorsunuz. Hani şunu yapacağım, bunu yapacağım ya da böyle diyeceğim deyip kendinizi çok şartladığınızı da görüyorum. Akışta kalın lütfen. Evet. Yani bakın bir yalan yakalamışsınız siz. Bir durum hissediyorum. İş ortamında olabilir bu konu. Yalan, yanlış bir şey fark etmişsiniz siz. Yeni olmuş bu. Ya da iz üzerindesiniz. Bir kuşku, bir kuruntu diyor bakın ama işle alakalı. Arkadaşlar neyi hissederseniz doğrudur. Emin olmadan sadece hareket etmeyin yeter. Emin olun. Olur mu canlarım? Burada 3 kişi bir araya gelip konuşma yapacaksınız. Bu arkadaş ortamında olabilir. Sıkıntılar, sorunlar burada paylaşılacakmış. Ama herkes göründüğü gibi değil diyor bakın. Yani kimseye çok güvenmeyin. Olur mu iletişimlerinizde? Hani gülen yüzlere aldanmayın. Bakın yeni tanıştığınız kişilere özellikle de çok güvenmeyin şu sıralar. Kötü enerjiler değil arkadaşlar da. Çabuk güvenmeyin. Kimin ne olduğu belli değil gibi ya da etrafınızda sinsilik olabilir. Siz fark edemeyebilirsiniz. Birisi sizden borç isterse şu sıralar lütfen vermeyin. Özellikle yeni tanıştığınız birisi ise.
Yani tamam, bu uzun süreden beri tanıştığınız bir arkadaşınız, yakınınızsa da hemen alamayacaksınız. Bakın alamayacaksınız. Bunu bilerek verin ya da veriyorsanız. Tamam mı canlarım? Bazılarınız da zaten bu para konularında alacak verecek durumlarından dolayı biraz sıkıntı yaşıyor gibi. Alacağınızı alamamış olabilirsiniz ya da vereceğiniz var, bunlardan dolayı sıkıntı da yaşıyor olabilirsiniz. Hani ama burada yeni bir olay hissediyorum. Birisinin sizden para isteme durumu var. Bu yeni olacak ya bir arkadaşınız ya yakınınız bir şey almayla alakalı olabilir. Beklentisi var sizden. Bilmiyorum. Bunu yaparsanız da hemen veremeyecek. Bunu bilerek verin. Ama yeni tanıştığınız kişilerle para muhabbetlerine girmeyin canlarım. Ya da yok deyin. Bakın bunu üstüne basarak söylüyorum. Burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet canlarım, rızkınızda artış var kesinlikle. Eğer iş arayışındaysanız, bakın bu iş arayışında umutsuzluğa kapılmış olabilirsiniz. Reddedilmiş olabilirsiniz. Onay olumsuz gelmiş olabilir. Pes etmeyin arkadaşlar. Herkesin bir rızkı vardır. Bir ekmek kapısı vardır. Açılır yani. Biri olmaz, diğeri olur. Yani ben burada sizin çoktan beri iş arayışındayım, olmuyorum diyorsanız, bulamıyorum diyorsanız olacak arkadaşlar. Duanızı eksik etmeyin. Bakın kazancınız bol olacak, hem de güzel bir işe gireceğinizi de görüyorum. Hayırlı kapılarınız olsun. Burada gözyaşı dökenleriniz var. Hak etmiyorum diyorsunuz. Burada bir insan sizi kırmış. Sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir. Ya da hoşunuza gitmeyen bir şey duydunuz belki yakınlarınızdan ya da ailenizden. Burada bir gözyaşı dökülmüş bu dediklerinden dolayı. Akışta kalın lütfen. Olaylar düzelecek. Biraz gerginlikler yaşanmış bazılarınızda ama bunlar düzelecekmiş arkadaşlar. Gönlünüz alınacak eğer sessiz kalırsanız, ama olayı büyütmeyin. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.